Algı en genel tanımıyla bizim dış uyaranlarla aldığımız bilgiyi anlamlandırma sürecimizi ifade eder. E, örneğin karşıdan gelen bir adamı görme duyusu olan gözle görmemizin ardından yakışıklı bulmamız e, algıya verebileceğimiz basit bir örnektir. E, şimdi gelin dilerseniz algı ile ilgili daha çarpıcı bir örnekten bahsedelim. Cambridge Üniversitesi'nde yapılan bir araştırmaya göre bir kelimedeki harflerin hangi sırada dizildikleri değil, ilk ve son harflerin doğru yerde olmaları önem taşımaktadır. Gerisi tamamen karmaşadır ve yine de sorunsuz olarak okunabilir. Bunun sebebi insan beyninin harfleri tek tek değil, kelimeleri bir bütün olarak okumasıdır. E, açıkçası ben bu metni okurken pek fazla zorlanmadım. E, tahmin ediyorum ki siz de okuduğunuzda pek fazla zorlanmadınız. E, şimdi dilerseniz diğer örneğimize geçelim. Aslında pek farkında olmasak da günlük hayatımızda algıları organize edip düzenlemek için belli kurallara ve prensiplere uyarız. Ee, şimdi birazcık bunlardan bahsetmek istiyorum. Bunlar e, üst başlık olarak algı yanılmaları, algılamanın örgütleme ilkeleri e, ve sosyal ve çevresel değişkenlerle ilgilidir. E, algı yanılmalarını burada ikiye ayıracağız. Halüsinasyon ve illüzyon olarak. İllüzyon yine kendi içerisinde ikiye ayrılıyor. E, psikolojik illüzyon ve fiziksel illüzyon olmak üzere. Ee, bir de bahsetmemiz gereken algılamanın örgütleme ilkeleri var. Şekil, zemin, tamamlama, süreklilik, yakınlık, uzaklık ve benzerlik olmak üzere. Ee, bir de son olarak sosyal ve çevresel değişkenlerden bahsedeceğiz. Oldukça karmaşık olan algı sürecinde bazen yanlış ya da kusurlu algılamalar olabilir. Bu duruma algı yanılmaları adı verilir. Algı yanılmaları illüzyon ve halüsinasyon olarak ikiye ayrılır. Rüzgarın ve dalların çıkardığı sesi merdivenden yukarı doğru çıkan hırsızın ayak sesleri olarak algılamak psikolojik illüzyona örnektir. Olmayan bir sesi var olarak algılamak ise halüsinasyon örneğidir. Şimdi burada e, birazcık halüsinasyon ve illüzyonun farklarından bahsetmek istiyorum. İllüzyon için mutlaka bir dış uyarıcıya ihtiyaç vardır. Ee, örneğin gece uyanınca askıdaki montu hırsız sanmak bir illüzyondur.
Halüsinasyon için bir dış uyarıcıya ihtiyaç yoktur. Küçük sarı adamların etrafta dolaştığını görmek halüsinasyondur. Halüsinasyon, psikolojik ve fizyolojik dengenin bozulduğu durumlarda görülür. Normal insanlarda ancak ateşli bir hastalık geçici olarak sanrıya neden olabilir. Fiziksel illüzyonda aynı durum aynı yanılsamayı oluşturur. Çok sıcak havada tüm insanlar asfaltı ıslakmış gibi görür. Psikolojik illüzyonda da genelde e, korkulardan kaynaklanan yanılgılar söz konusudur. Karanlık bir bahçede yerdeki hortumu yılan sanmak psikolojik illüzyona bir örnektir. Halüsinasyon görenlerin sanrıları birbirinden tamamen farklıdır. Algılamanın örgütleme ilkelerinden bahsetmek istiyorum. Gestalt psikologları bütün kendisini oluşturan parçaların toplamından farklıdır ilkesinden yola çıkarak beynin algıları organize edip düzenlemek için belli kurallara ve prensiplere uyduğunu kabul ettiler. Şekil-zemin ilişkisi. Nesneleri şekil ve zemin olarak ayırma eğilimimiz vardır. Bazen şekil ve zemin yer değiştirir. Önce figür olarak görülen bir biçim daha sonra fon olarak görülebilir. Tamamlama. Ee, önceden algılanmış nesneler sonradan eksik görülseler dahi tam olarak algılanırlar. Yani duyu verileri tamamlanır ancak tamamlanmanın olması için nesnelerin önceden algılanmış olması gerekir. Yakınlık, uzaklık. Birbirine yakın nesneler bir bütün halinde algılanır. Yakınlık ilkesinde sembollerin birbirine göre konumu ve mesafesi önemlidir. Benzerlik. Birbirine benzeyen nesneler bir bütün halinde algılanır. Süreklilik ve devamlılık. Süreklilik gösteren şekiller bir bütün halinde algılanır.
Şimdi dilerseniz öğrendiklerimizi test edelim. Yukarıdaki ilkelerle resimleri eşleştirelim. Ee, şimdi videoyu durdurun ve cevaplarınızı verdikten sonra videoyu izlemeye devam edin. Şimdi cevaplarınızı kontrol edebilirsiniz. Algıyı etkileyen sosyal ve çevresel değişkenler. Algı büyük oranda algılayanın kendisinden kaynaklanan özelliklerden etkilenir. Algılayanın kendisinden kaynaklanan faktörler çevresel faktörlere göre algılamada daha etkilidir. Örneğin yolda yürürken yanıp sönen bir reklam panosu dikkat çekebilir. Ancak ihtiyaç duyulan bir ürünün reklamı dikkati daha çok çeker. Zaman algısı da büyük ölçüde algılayanın kendisinden kaynaklanan faktörlere bağlıdır. Arkadaşlarla sohbet ederken geçirilen bir saat, hastanede geçirilen bir saatten daha kısa algılanır. Bütün yaşantılar bir çevrede oluşur. Nesneler içinde bulundukları çevresel koşullarla birlikte algılanır. Beyaz önlüklü birinin hastanede doktor, okulda öğretmen olarak algılanmasında ortam ve çevre etkilidir. Bireyin belli bir süreliğine içinde bulunduğu ve gelen uyarıcıları alabildiği çevreye algı alanı denir. Odasında ders çalışan öğrenci için algı alanı odasıyla sınırlıdır. Bugün bu videoda algı yanılsamaları, algı prensipleri ve algıyı etkileyen çevresel faktörlerin neler olduklarını gördük. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.